Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün inanılmaz bir şey oldu. Günlük fırsatlar savaş kutusundan hiç beklemediğim bir şey çıktı. İnanamıyorum. Nurik hesabıma gittim. Bakın. Göreceksiniz. Bekleyin. Nurik hesabıma gittim. Şuradaki günlük fırsatlardan savaş kutusunu açtım ve o savaş kutusundan Gale çıktı. İnanamıyorum ya. Oradaki bakın. Arkadaşlarıma şuradaki savaş kutusundan cin falan çıkıyordu. İnanamıyordum, gitti, gitti bana şimdi kromatik çıktı. Çıkan arkadaşlarıma diyorum. Ne oldu? Hava atıyordunuz, bende de var artık. Arkadaşlar artık bana oha demeyen ölsün ya. Artık oha demeyen ölsün. Ama oha demeyen yani gerçekten ölsün. Ama oha demeyen yani yemin ediyorum ki ölsün ya. Oradaki saç kutusundan hiç Gale beklemiyordum. Ama <laughs> İnanamıyorum ya. Hiç Gale beklemiyordum. Bakalım hesabında bir şey çıkmış. 8000 ne? What? 8000 ne? <laughs> Şaka mı bu? Colette tamam. Gale tamam. Surge tamam. Bu da güzeldir yani. Bu kimmiş? What? Oha! Hiç beklemiyordum. Bakalım Yusuf'un hesabında neler varmış. Kendisi bu kararı çıkmış Yusuf'a ya. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim.
Arkadaşlar inanamıyorum ya. Bir Gale'la maç atalım. Gerçekten inanamıyorum. Gitti şuradaki savaş kutusundan Gale çıktı. İnanamıyorum ya. Hayatımda açtığım en şanslı kutuydu ya. Zaten ben onu açmasaydım gittim. Şunu açsaydım ondan da Gale çıkacaktı herhalde. Çünkü ikisi de aynı şey. Bunu emek verip alıyorum. Bunu direkt hiçbir emek vermeden tak diye alıyorum. Bence bu daha iyi. Bir Gale'la maça girelim. Ama Gale bir seviye tırt olabilir belki. Bayağı bir kötü çünkü Gale bir seviyeyken. Bot musun oğlum? Bir adama bir tane bulamadım. Böyle takır tukur ölüyor ya. Gel lan gel. Ultiyle öldürecektim adamı. 13 can, 13 can. Çok şanslıyım 13 canla. Gel lan. Hop. Gel, şimdi gel. Şimdi gel. Bayağı bir hasar verdim. Bunu öldürdük. İnanamıyorum ya. Of, Gale oradaki savaş kutusundan nasıl çıkabildi ya? Hiç beklemiyordum. Bu adama aylardır falan karakter çıkmıyordu. Gitti hesaba tak diye Gale çıktı, inanamıyorum. Tık diye hesaba karakter çıktı ya. Bu kadar kolay mıydı karakter çıkarmak? Neredesin? Nerede bu adam? Uğraş. Hah, burada. Ben Darryl'ları Gale'la çok kolay öldürüyorum. Gel şunu iteyim. Gel oğlum ya. Kaçma, öleceksin zaten. Çok kolay bir maçtı. <laughs> 160, 176 ne? Oha, inanamıyorum. Gale çıktı lan. Tek savaş kutusundan.
21 kutum o 21 karakterim vardı. Tabi bir tabi 2-3 aydır falan karakter çıkmıyordu yani. En son yazdan beri çıkmıyordu herhalde. Yok lan. Ta kıştan beri çıkmıyordu. Önce bir 2020'nin yazından beri bir şey çıkmıyordu. Şimdi orada Poco çıkmıştı zaten. Başka hiçbir şey çıkmamıştı. Bakalım. Oran ne? Ne? Oha. Oran düşmüş. Efsane oran düşmüş. Efsane oran 0.900'dü. O 825 olmuş. %100 efsanevi çıkmayacak bu hesaba. Of, çıkmasın. Umurumda bile değil bak. Desteklenecek biri yok. Tek burada taktik yapılmış. Ve bu Gale'a yakın bile değil. Nasıl çıktı anlamadım ya. Ayrıca Gale'ın üzerindeki şey de yoktu. Tek beyazdı yani. Gale'ın üzerinde en fazla mavi var. Yani hiçbir taktik yapmadan direkt sadece bu konu ve dil taktiği yaparak karakter çıkarttım. Bu kadar iyi bir hesap görmedim ya. Bu kadar şanslı bir kutu görmedim ben hayatımda ya. Yükselteceğim karakterleri, yükselteyim. Aksesuar çıkar. Karakter çıkmayacakları yükselteceğim. Bu hesap zaten hep şanslı olmuş diye ben bu hesapta savaş kutusuna bir de çıkardığımı hatırlıyorum. Bu hesap benim hesabımdan önce bir çıkmıştı ya. Bu hesap o hesaptan düşük kupa. Eskiden bu hesap ondan yüksek kupaydı. Bu hesap 9 kupalardaydı. Benim ana hesabım 500 kupalardaydı. Sonra ben ana hesabımda çift hesaplaşma bir buldum. Bir günde hesabımın kupası 500 iken direkt 1000 oldu. O zaman da hesabım tırttı ya. Şimdi hiçbir şey yoktu. Şimdi gitti 750 kupada Frank çıktı. 3000 kupada Spike çıktı. 7000 kupada Gale çıktı. Her şey çıkıyor çatır şutur. Ha bakayımmış. Aa, kötüymüş ya.
Benim o kadar şanslı bir elim var ki bu arada bu Leon'u ben çıkardım. Bu Leon benim sayemde oldu yani. O açsaydı olmayacaktı. Yusuf biliyorsunuzdur herhalde. 2-3 gün önce ona 2-3 gün 2 gün önce falan video çekmiştik. Ertesi gün video çekmiştik. Arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.